Herkese selam kardeşlerim. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, LUNC video serilerine tam gaz devam ediyoruz durmadan. Şimdi arkadaşlar, ilk attığım videoda şunu söylemiştim. Sinek deve ile güreşebilir mi demiştim. Bazı arkadaşlar şunu söylemiş. Sen LUNC yatırımcılarına sinek mi diyorsun diye. Arkadaşlar ben kimseye sinek demiyorum. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Ekosistemde Binance deve, LUNC ise sinek. Sinekler bir araya gelip deveyi yıkarlar da denilmiş. Evet arkadaşlar, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Zaten ben de buna katılıyorum. Sadece piyasa, ekosistem için hani e, hangisi hangi boyutta onu anlatmaya çalıştım size. Şimdi LUNC'la alakalı e, kötü haberlerin gelmesinin en büyük sebepleri şu anda dostlar e, C Z ile uğraşılması. Bakın, LUNC yatırımcılarının C Z ile Binance'in sahibiyle uğraşmasına gerek yok. Binance'in sahibiyle ne kadar uğraşırsanız o kadar hataya düşeriz. Neden? Bakın en basit bir şey açıklayayım size. Şimdi boykot Binance denil-, denildiğinde ne oluyor dostlar? Binance iyi veya kötü reklamını yapmış oluyor. Diğer borsaların manipülasyonuyla LUNC yatırımcıları bunu düşüyor. Düşmeyin dostlarım. Videoyu derinlemesine dalmadan önce her videoda sizlerden rica ediyorum dostlar. İzlediğiniz videoları beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu kanal arkadaşlar size her zaman doğruları söylemek için burada. Bakın bundan hiçbir zaman şaşmayın. Bu kanal size her zaman doğruları söyleyecek bir kanal. Ben her zaman sizin yanınızdayım. Hiçbir şekilde arkadaşlar başkalarının yapmış olduğu manipülasyonları size aktarmam. Dolar bir lira olacak, on dolar olacak, yirmi dolar olacak. Ben bugüne kadar size böyle bir şey asla söylemedim videolarımda. Onu da geçin. Her zaman size doğru bilgileri doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Burayı içinizdekileri dökecek bir ailenizi bir ferdi gibi görün dostlar. Ben kimseyi yargılamam, dalga geçmem, sizi üzmem, kırmam. Hatta sizinle dertleşirim. Hatta ve hatta sizinler karşılığında hiçbir şey istemem arkadaşlar. Bu kanala taş atın, sizin yüzünüze gül çarpar. O yüzden elimden geldiğince sizlere iyi şeyleri iyi şekilde aktarmaya çalışıyorum. Sizlere dedim ki e, M E X borsasıyla bir anlaşma yaptım LUNC yatırımcıları için. M E X borsası şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki e, eğer ki spot işlemlerde iki bin dolar çevrilirse yirmi dolar yakacağım. yirmi dolarlık LUNC yakacağım. Eğer ki vadeli işlemlerde on bin dolarlık işlem dönerse yirmi dolar LUNC yakacağım. Şu anda yirmi dolarlık LUNC doksan bin adet yapar arkadaşlar. Mükemmel bir oran. Ben de e, LUNC yatırımcılarına çok büyük bir destek verdiği için M E X borsasıyla anlaştım. M E X borsası dedi ki bana, senin referansında kayıt olunur. K Y C yani hesaplarını onaylarsa kullanıcılar kırk sekiz saat içerisinde vadeli işlemlerine on dolar yatıracağız. Bakın bu güzel bir kampanya ya. Sizden bir şey istenmiyor ki. Para yatırın denmiyor. Herhangi bir şey istenmiyor. İşte coin transferi yapın demiyor. Madem ki arkadaşlar böyle bir kampanya var. E, M E X borsasına kaydınızı oluşturun. Alın hediye on dolarınızı. Çevirin. En azından LUNC yakımına yardımcı olursunuz. Yani tamam, ben Binance'i savunmuyorum ama bakın M E X borsasının yapmış olduğu kampanyayı da benim aracılığımla size anlatıyorum. Bu bir reklam değil arkadaşlar.
Almak isteyen varsa e, bu videonun açıklamasına ya da yorum kısmına arkadaşlar M E X referans linkimi paylaşacağım. Kaydınızı oluşturun. K Y C yani hesabınızı onaylayın. Para yatırmamanıza gerek yok. on doları kırk sekiz saat içerisinde hediye olarak hesabınıza yatıracaklar. En azından LUNC yakımlarına bu şekilde destek olabilirsiniz. Yani böyle bir kampanya yapılmış. Bunları da size aktarıyorum. Onu da geçiyorum arkadaşlar. Binance'e boykot yapmayın diyorum. Çünkü Binance'e boykot yaparsanız kripto para piyasası etkilenir. Onu da geçiyorum. C Z yarın öbür gün iki gün önceki gibi yapmış olduğu bir açıklamayla arkadaşlar Lunc'u dibe vurabilir. Vurulmasın ya. İnsanların paraya ihtiyacı olan var. Ne bileyim arkadaşlar, yıllardır bunun yatırımcısını, ya, yatırımını bekleyen var. LUNC, Luna LUNC, LUNC oldu. İnsanlar hala zararda dostlar. İnsanlar zarar etmesin, bir şeyler olsun, bir şeyleri e, başarabilelim diye ben uğraşıyorum burada. Lunc'u e, Binance tarafından boykot etmek çok hatalı bir durum. Her şey olabilir. Mesela e, referansıma kayıt oldunuz, coinlerinizi transfer edip M E X'e oradan işlemlerinizi yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. E, M E X buna da yani çok güzel bir destek vermiş. Diyor ki senin referansına kayıt olunursa yüzde otuz yüzde kırklara varan komisyon indirimleri ve şu anda komisyonda sıfır. Böyle bir kampanya da yapmışlar. Adamlar destek veriyor ama bakın ben e, M E X borsasıyla e, anlaşma yaptım diye arkadaşlar kendi işlem yaptığım yeri kötüleyemem. Çünkü ben Binance'den işlem yapıyorum. Ben işlem yapmadığım yeri size öneremem. Ben Binance'den işlem yapıyorum. Dünyanın bir numarası. Bitcoin alım satımlarında komisyon ödemiyorum. Yani inanılmaz güzel kampanyalardan faydalanıyorum. Ama işlem yaptığım e, borsa Binance diyerek M E X'teki bu kampanyayı da size açıklıyorum. Yani ben tamamen şeffaf ve tamamen sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Eğer ki Binance boykotuyla Binance zarara uğrarsa arkadaşlar burada herkes zarara uğrar. Çünkü şöyle düşün, evinizin içine bir düşman girdi. Adama e, sinirlendiniz, bir tane bir şey fırlattınız, tamam mı, evin içinde. Ama o ev sizin eviniz arkadaşlar. O düşmanınıza bir şey fırlattığınızda o gidecek camınızı kıracak, televizyonunuzu kıracak, ne bileyim sehpanızı kıracak, yine size zarar verecek. Düşmanınızı evinizin içinden sakin, anlaşılır ve onu istemediğinizi dile getirerek düzgün bir şekilde dışarı çıkarmanız lazım. Bir şeyler fırlatarak, bir şeyler kırarak e, bunu e, yaparsanız hem kendinize zarar vermiş olursunuz hem karşınızdakinize zarar vermiş olursunuz. Ben kimse zarara uğramasın diye uğraşıyorum. Ben Binance tarafında da değilim, LUNC yatırımcısı tarafında da değilim. Ben ortada iki tarafın sağlam şekilde, iki tarafın düzgün şekilde e, bu sıkıntıları atlatmasını diliyorum. Ha, şunu geçiyorum. Şunu geçiyorum. E, LUNC yatırımcısı arkadaşlar, evet şu anda zararda. Zararda da olmaya devam edecek şu an için. Çünkü LUNC yatırımcısı bunu kendine yapıyor. Şöyle düşünün arkadaşlar. Binance şu anda elindeki Lunc'ları satsa ne yapacaksınız? Hiçbir şey yapamazsınız. Sattığında alttan Topladığında ne yapacaksınız? Sizin paranız içeride takılı kalmış olacak. Bu ekosistemdeki zarar her zaman size yansıyacak arkadaşlar. Binance tarafına bir şey yansımaz. Adamlar zaten e, binlerce e, işlem çiftlerinde e, coin hizmetini sunuyor, listeleme hizmetini sunuyor. Onlara hiçbir şey olmaz ama LUNC yatırımcısı burada kaybeden olabilir. O yüzden arkadaşlar LUNC yatırımcısına dediğim gibi sinek demiyorum ama sinek küçüklüğünde bir hayvanın deve büyüklüğündeki bir hayvanı deviremeyeceğini düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Hep bütün sinekler bir araya gelip deveyi devirebilirler. Ona hiçbir şey söyleyemem. Ama e, devenin devrilmesi sineğin yararına değil. Bunu unutmayın. Çünkü şu anda e, yaklaşık olarak yedi milyon yatırımcı Binance'te var. Ve bunların hepsi LUNC yatırımcısı olmaya aday. O yüzden arkadaşlar lütfen duyarlı olalım. Coinlerinize sahip çıkın. Akıllı hareketler yapalım. Birilerini kötüleyerek bir yerlere gelemezsiniz. Tekrar söylüyorum. Birilerini kötüleyerek bir yerlere gelemezsiniz. Bu dünyanın hiçbir yerinde böyle olmamıştır. Bir yere kadar gelirsiniz. Ondan sonra kötülediğiniz insanlar karşınıza çıkar. Yapmayın dostlarım. Ben elimden geldiğince size doğru şekilde anlatmaya çalışıyorum bunu. Doğru şekilde yönlendirmeye çalışıyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya herhangi bir e, yönlendirme yapmıyorum. Size doğru şeyleri doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Doğru şekilde sizi yönlendirmeye çalışıyorum. O yüzden hataya düşmemenizi istiyorum. Elinizdeki mal varlıklarınızı dostlar, bakın elinizdeki mal varlıklarınızı lütfen rica ediyorum zararına satmayın. Çiçeklerimiz açacak, güzel günler gelecek. Şu üçkağıtçı hala herhangi bir şey söylemedi. Bu bir şeyler söylese belki C Z L ya da bir anlaşmaya gitse güzel şeyler olacak ama adamın kendine hayrı yok ki yani. Adamın tutuklanma şeyleri var. Kaçıyor, o da ülkeden ülkeye kaçıyor yani. Bir şeyler yapıyor kendince. Şimdi bence e, ben bir haftadır söylüyorum, geri çekilmenin hala devam edeceğini düşünüyorum. Geri çekilme bir yerden sonra durup ilerley, ilerley, ilerlemeye başlayacak. Sonuçta her şey sonsuza kadar düşmez dostlarım. E, M E X borsası referans linkimi dediğim gibi videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Ayrıca arkadaşlar e, Binance referans linkimi de aşağıya etiketleyeceğim. Eğer dostlar referansımla kayıt olup alsat yaparsanız Binance'e size özel grubuma da alırım, bilginiz olsun. Çıkarken lütfen videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun dostlarım.